İş çok diye köye gittin elle hele. Kaç tarlaya saban saldın de hele. Senin ile çalıştı mı İrbaham? Kaç saat mercimek yoldun de hele. Yorulunca verebildin mi ara? Hiç gidebildin mi mala davara? Kaç çile ekini döktün ambara? Kaç teneke nohut aldın de hele. Kaç düğünde kaç gelini oynattın? Misafire kaç sofrayı donattın? Kaç kazanda bulgur salça kaynattın? Kaç pekmeze parmak daldın de hele. Bunaldın mı sivri kara sinekten? Uzun kulak dört ayaklı binekten. Kaç helke süt sağdın sarı inekten? Kaç stile yoğurt çaldın de hele. Kaç yağlı ekmeği ikiye böldün? Kaç kilo domates tuzlayıp dildin? Kaç asık suratın yüzüne güldün? Kaç ağlayan gözü sildin de hele. Çalışa çalışa çok zengin oldun. Kaç köylü çocuğa oyuncak aldın? Kaç tane yoksulun kapısını çaldın? Kaç hastanın halini bildin de hele.